Evet sayın seyirciler, bugün Bulut, evin, Bulut Hanım'ın evindeyiz. Bakalım Bulut Hanım'ın evinde neler olacak. Merhaba dış ses. Bulut Hanım, bugün nasıl geçecek sizce? Bence kesinlikle ben kazan- kazanacağım ama neyse. Ay, kapı çaldı. Hoş geldiniz. Gelin içeri. Allah. Hoş bulduk canım. Hoş bulduk. Merhaba, ben geldim. Ay. Merhaba hanımlar, yine ben geldim. Hoş geldin cüce. Ya. Tabii ki de yine ben de geldim. Hoş geldiniz hanımlar. Evet, hoş geldiniz. Gelin oturun şöyle. Size de merhaba Böğürtlen Hanım. Evet merhaba. Ay evet merhaba. Evet o zaman gelin yemekle başlayalım. Uf, çok güzel gözüküyor. Ay benim için bir tabure yok mu? Dur getireyim. Alın Fındık Hanım. Ay çok teşekkür ederim. En mütevazı burada. Şu an benim için Bulut Hanım. <laughs> Ay bu da bana tam oldu. Siz yiyin. Ben yemeyeceğim. Aa neden gelin siz deyin canım? Ben diyetteyim. Bu arada Bulut Hanım küpe taktırmışsınız. Evet artık bandanadan geçip küpe takmaya karar verdim. Zaten uzun zamandır takmıyordum. E salatam nasıl? Galiba ben sadece salatadan yemeyeceğim. Aa salata çok güzel. Ha, tarifini alabilir miyim? Maalesef bu benim için çok özel bir tarif. Gıcık ya. Yemekler bittikten sonra. E hadi salona geçelim bari. Çok sıkılıyorum. Tamam hadi gelin salonuma. Ay inemiyorum. Ay gel. Ay teşekkür ederim anne. Ay yani teşekkür ederim Kayısı Hanım. Bir şey değil. Çok güzel. Ay geçemiyorum. Ay, şunu alayım yanımda götürürüm. Ay. E nasıl, beğendiniz mi salonumu? Ay çok sevdim tatlım. E, yastıkları kendin mi yaptın? Evet, nereden anladın? Ha, etiket falan yok da. Köy yastığı gibi o yüzden.
Bu arada Bulut Hanım, ben size bir tane hediye aldım. Ne hediyesi? Tamam, getireyim. Getirdim. İçine bakın bakalım. E bu boş. Karakterim de boş çünkü. Nya, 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 nya. Ay, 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 tatlım. Ay yastıklar yumuşacık. Çocuk gibi davranmayın lütfen. Neyse. Salonun çok güzelmiş ama köy yeri gibi. Ayrıca halı niye yok ya bu arada, ayağım kayacak. Bu arada canım istemedi yani koymak, gayet kaymıyor. Görüyorsunuz değil mi? Hiç kaymıyor. Bakın bakın. Aa! Dırıtın. Aa düştüm al ya. The ses! Neyse hanımlar, hadi siz kavga çıkartmadan yatak odasına geçelim. Tamam. Adır baba, vidir baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma, çiğ köfte de var. Peynir var, çiğ. Ay buraya girmeseydik. Aa, burada neden tek yatak var? Ee, şey, yoksa siz bekar mısınız? Ee, ah kapı çaldı. Gel. Ee, abla merhaba. Çöpleri almak için geldim. E, bakın bu benim kocam. Ne alaka ya, siz bekar değil misiniz? Dırıtın. Ne inanamıyorum, siz bekar mısınız? E, evet bekar. Aa, yoksa siz yarışmaya mı girdiniz? Aa, ne kadar yalancısın be abla. Ya şey, hmm, evet bekarım. Hem bekarlar da giremez, oynayamaz mı? Bu arada Bulut Hanım zaten yarışmanın ismi Gelin Evi. Ama The Ses, bu haksızlık, evden yani yarışmadan atılması lazım. Tam o zaman yarışmadan atıyoruz. Ne? Hayır, bu olamaz. Almayın galiba. Ne oldu, küsünmüş bize şimdi? Sana inanmıştım. Yalandan da olsa bir bakabilirdiniz. Abla istiyorsan hemen şimdi karı koca olabiliriz. Yarışmadan da kazanırsın. Ay gibi pislik. <laughs> Çöpünüz varsa bari çöp alayım. Ya git. Dıt. Aa ben burada bir dakika bile durmam. Ben de. Ana. Sana inanmıştım. Ay çok güzelmiş şunlar.